İyiyim aşkım, sen nasılsın?
Kendinizi beğendiniz galiba, ben böyle kaldım.
Öyle mi?
<laughs> Böyle
Aa, dur, kaldı kafanı kız.
Ha? Aşk.
Ama böyle. Kaldı kafanı.
Ve Bülent Hanım'ı haftanın iki günü görüyorum ama bugün bir çok e, saçı başı makyajı görünce çekilebilir miyim diye izin aldım.
Gelsene şurama doğru.
Gülşah.
Dur bir dakika bir dakika geliyorum.
Deniyor.
Ben Gülşah'la küsüm ama her neyse.
Tabii canım.
Küs değilsin.
Ne yapıyorsun ayol?
Paneli koyuyorum.
Aa, bu da koyuyorum diye bir şeyler oynaşıp. İyiyim aşkım, sen nasılsın?
Kendinizi beğendiniz galiba, ben böyle kaldım.
Öyle mi?
<laughs> Böyle
Aa, dur, kaldı kafanı kız.
Ha? Aşk.
Ama böyle. Kaldı kafanı.
Ve Bülent Hanım'ı haftanın iki günü görüyorum ama bugün bir çok e, saçı başı makyajı görünce çekilebilir miyim diye izin aldım.
Gelsene şurama doğru.
Gülşah.
Dur bir dakika bir dakika geliyorum.
Deniyor.
Ben Gülşah'la küsüm ama her neyse.
Tabii canım.
Küs değilsin.
Ne yapıyorsun ayol?
Paneli koyuyorum.
Aa, bu da koyuyorum diye bir şeyler oynaş.